E, satış yapmayı ve e, ekrandaki bu tuşların ne işe yaradığını anlatacağım. Şimdi satış yapalım. Barkodu okuttuk veya işte dokunmatik ekranımızdan ekrana dokunaraktan ürünlere dokunarak satışına başladık. E, miktar kısmını ya da fiyat kısmına değişiklik yapmak istiyorsanız mouse'la tıklayarak veya klavyenin sağ sol aşağı yukarı yön tuşları oklarını kullanarak şu üstüne geldiğiniz kırmızı alanını direkt rakamı bunu beş ile değiştirmek istiyorsanız beş enter yaparak geldik, fiyatı değiştirmek istiyoruz, on beş enter yaparak değiştirebilirsiniz. E, stok e, barkodu yok, dokunmatik ekranda yok. Arayarak bulmak istiyorsanız burada stok ara ya da e, bu parantez içinde yazan tuş F dokuz tuşu. Klavyeden F dokuz tuşunuza basarsanız burada da ürün ismini yazdığınızda gördüğünüz gibi yazıp Enter'a bastığınızda ya da stok ara butonuna bastığınızda stok buraya gelir. Üstüne de iki defa tıkladığınızda ürünün satışını gerçekleştirirsiniz. Şimdi ürünü sattık. Daha doğrusu ürünleri işledik buraya. Ee, müşteri dedi ki doksan üç lira. Müşteri dedi ki son ürünü almak istemiyorum. üç liram yok. Son satırın ya da silmek istediğimiz satırın üstüne gelip e, satır sil ya da F altı butonuna basarsanız o satırı siler. Bir daha yapalım mesela. Aradan silelim bu sefer. Ekmek vardı. Nohutu silmek istiyorduk. Nohuta geldik. Satır sil dedik. Gördüğünüz gibi nohutu sildi. E, bu müşteri ürünleri ekledi. Ekledik, ekledik, ekledik. Ama dedi ki ben alacaklarım var. Aklıma bir şey geldi. E, deyip geri döndü. Şimdi biz bu satışı silip yeniden işleyebiliriz. Ya da bunları silmek yerine şurada fiş beklet yapıp fiş ikiye geçip buradan sıradan gelen ikinci müşterimizi alabiliriz. Bu müşterimizin satışları burada durur. İkinci müşterimizi aldık. İkinci müşterimiz için satış yapıyoruz. Ee, burada otuz beş lira tuttu. Gördüğünüz gibi nakit kasamız, Visa kasamız ve açık hesap kasamız şu an sıfır. Müşteri bize otuz beş lira verdi ve gitti. Biz de bunu direkt nakit butonuna basarak bakın otuz beş lira nakit kasamıza giriş oldu. Ve satışı kapattı. Hala diğer müşterimizin satışı burada duruyor. Burada yapılan en büyük hata, burada e, ürünleri eklerken ikinci müşteri de ikinci müşteri almaktan vazgeçti. Komple ürünleri bıraktı ve gitti. O zaman burada e, tüm fişleri temizle butonuna basıyorlar. Bu tüm fişleri temizle butonuna basarsanız burada bekleyen bütün fişlerin içeriğini siler. Deneyelim. Tüm fişleri temizle dedik. Gördüğünüz gibi bütün hepsi gitti. Geçmiş olsun.
Bizim bu ikinci fişte ne yapmamız gerekiyordu? Burada sadece bu fişi iptal edeceksek burada fiş iptali var bakın. F yedi fiş iptaline bastık. iki nolu fişimiz iptal oldu ama hala bir nolu fişimizde müşterimizin bekliyoruz. Biz gelecek de ürünlerine ekleme yapacak diye. Bu arada ikinci fişimizden devam edelim biz. Hatta burada üçüncü fişimize bile geçebiliriz. Üçüncü fişimize geçtik. Gene nakit dedi. E, nakite bastık. otuz beş lira bakın oldu. otuz sekiz lira. Kasamızda otuz sekiz lira şu an nakit var. Kasamızı açmadan bile programda kasamızdaki nakitimizi görebiliriz. Ürünleri sattık. Miktarlarını arttırdık. Artı eksiden. yüz seksen altı lira tuttu. Bu sefer de müşteri kredi kartıyla ödeme yapacak. Kredi kartı butonuna bastık. Ödeme butonuna ve gördüğünüz gibi bir şey açılmıyor. Çünkü burada e, bankaları tanımlamamız lazım. Şu işlem menüsünde yeni banka oluştur deyip eğer banka e, işleyecekseniz, birden fazla bankanız varsa o bankaları buraya işleyebilirsiniz. Ama biz sadece Visa ile yazacaksak buraya Visa diyebiliriz. Ya da işte bu kredi kartı ile yapılan bir tahsilatsa buraya kredi kartı diye ödemenin ismini girebiliriz. Bunu da kaydetti. Bakın şu an geldim, kredi kartı ile ödeme yap dediğimde burada bana banka isimleri çıkacak. Eğer birden fazla bankam olsaydı ve ben bu bankalarımı takip etmek isteseydim burada hepsini görecektim ama ben takip etmek istemiyorum. Sadece kredi kartı dediğim an bakın yüz seksen altı lirayı da benim Visa tahsilatıma ekledi. Şimdi gelelim diğer satışa. Burada neyi gördük? Fiş iptalini gördük, satış iptalini gördük. Buradaki bekletleri gördük. Fiş bekletleri, stok arayı gördük, fiş temizliği gördük. Burada fiş yazdırda eğer fiş yazıcımız varsa buradan çıktı almak istiyorsak fiş yazdır butonuna basarak buradan bu fişin çıktısını alabilirsiniz. Eğer e, bunu nakitle kapatalım. Yok, bunu parçalı ödemeyle kapatalım. Ondan sonra şu cari işlem menüsünü anlatalım. Parçalı tahsilata bastık. Buradaki de e, amaç ne? İşte yüz on dört lira. Müşteri on dört lira nakit verdi. yüz lirasını da kredi kartıyla verdi. Şimdi biz burada kredi kartını yazdığımız için burada satışı tamamla butonuna bastığımızda bize şeyi soracak. Bankayı soracak. Gördüğünüz gibi bankamızı seçtik ve satışı kapattı. Şöyle bir şey daha var. Şu e, aklınızda olsun. Şurada parçalı tahsilatta işte elli dokuz lira tuttu ama müşteri bize yüz lira verdi. yüz lira yazdığınız zaman kırk bir lira para üstünü burada görebilirsiniz. Ya da işte iki yüz lira verdi. yüz kırk bir lira para üstü vermeniz gerekir diye burada size e, uyarır ekranda. Burada temizle diyerekten aldığınız bu para birimini buradan temizleyebilirsiniz. Kapat diyerek bu satış ekranını kapatıp geriye dönüş yapabilirsiniz. Ya da bu ekranda direkt satış deyip burada işlemleri yazdıktan sonra satışı kapatabiliriz.
elli dokuz lira. Bunu da nakit diyelim. Nakite atalım. Çünkü birazdan raporlara bakacağız. Biraz satış olsun burada. Ee, burada cari işlem menüsü var. Ee, şimdi buraya cari de çağırmamız gerekiyor. Cari işlem menüsünden işte firmamızın gelen müşterinin ismini yazdık. Avas dedik. Avas Bilgisayar tıkladık. Avas Bilgisayarı buraya attı. Avas Bilgisayarın aldığı ürünleri işliyoruz. Zaten bu nakit ve kredi kartı olsaydı biz buraya cari yazmayacaktık. Ama burada parçalı tahsilatta satış butonuna basarsanız doksan bir lira bakın bizim açık hesabımıza geçti. Bunu ne yaptı? Gitti Avas Bilgisayarın hesabına doksan bir lira satış işlemi olarak işledi. Evet, satış işlemi bu kadar. Satışla ilgili e, butonlar bu kadar. Ha, bir de burada ticket var. Ona da bakalım. Burada da tahsilat yöntemi ticket dediğiniz zaman, yani yemek çeki dediğiniz zaman burada mevcut yemek çekleri var. Bunlardan istediğiniz eklenip çıkartılabilir. İşte burada da yemek çekini bastığınızda Sodexo olarak yemek çekini bunu atar. Yani e, eksik şey bir şey kalırsa videonun altına yorum yapın. Onlar olmadı ekler bir daha yeniden anlatırız. Ama şu an benim aklıma gelen yani buradaki işlemler bu kadar. Bu e, paket ve taksit satışı anlatmayacağım. Ürün iadede ve e, başka bir videoda anlatayım. Bir de, bir de satış indirimini anlatalım. Ürünleri sattık. yüz yirmi bir lira tuttu ya da işte, işte yüz doksan üç lira tuttu. Adam dedi ki yüz doksan lira olmaz mı? Tamam dedik biz de. Burada satış indirimine basıp burada satırdan indir derseniz bakın şu an elma satırında ya, kırmızı olan elma. Burada elmanın satış indirim bedelini sorar. Burada ne kadarlık indirim yapacaksak birim fiyatına burada onu yazabilirsiniz. Fiş tutarını indirim yap ise şimdi yüz doksan üç liraya fiş tutarı. Bunu yüz doksan liraya düşürecekse yüz doksan lira yap dediğiniz zaman bakın girilen belge tutarı tüm belgedeki her satıra satış fiyatı bedeline göre uygulanacak indirim hesaplanarak dağıtılır diyor. Şimdi bakın burada fiyat ve tutar kısımları yüz doksan lira yap, indirim uygula dedik. İndirim tutarını gitti bütün ürünlerden eşit miktarda düştü. Ama seçili satırdan uygula deseydik mesela sekiz seksen altı ya elmanın fiyatı. Elmaya işte atıyorum sıfır nokta seksen altı kuruşluk bir indirim yapalım. sıfır nokta seksen altı kuruşluk bir indirim yap. İndirim uygula dediğiniz zaman elmayı sekiz liradan verdi kilosunu.
Bu şekilde yapabiliriz. Bu da yüz seksen beş lira yetmiş kuruş tuttu. Buradan bir daha yapabiliriz. Tıkladık. Bunu yüz seksen beşe çekeceğiz. yüz seksen beş lira indirim uygula. yüz seksen beş lira yaptı. Kapat dedik. Ondan sonra nakitse nakit butonuna bastığınız zaman yüz seksen beş lira kasamızda işledi. Satış indirimi de bu kadar. İadeyi başka bir videoda anlatayım. Video daha fazla uzamasın.